Ay Frankie, saçların gerçekten çok güzel.
Teşekkür ederim.
Peki şimdi ne yapsak?
Ne yapmak istersin? Saklambaç oynayalım mı?
Olur, sen say.
Peki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, sağım, solum, saklanmayan sobe. Evet, bir bakalım neredesin? Hı? Yoksa koltuğun arkasında mısın? Hı? Burada yok. Acaba sehpanın altında mısın? Burada da yok. Anlaşılan burada yok. Bir de mutfağa bakayım. Neredesin? Hı? Bir çocuk mutfakta nereye saklanmış olabilir ki? Gidip bir de dışarı bakacağım. Steffie, neredesin? Artık endişelenmeye başladım. Tamam yeter, oyun bitti. Çık ortaya. Arabanın içinde de yok. Yok, yok, hiçbir yerde yok. Ah, acaba parka mı gitti? Oraya bakmalıyım.
Ben geldim. Hı? Evde kimse yok. Galiba Frankie ile Steffie parka gitti. Umarım fazla geç kalmazlar. Ken'le Barbie birazdan evde olur.
Of of. Baştan zaten kabul etmemeliydim böyle bir şeyi. Hiçbir yerde yok. Of.
Frankie?
Asu Ela.
Neredeydiniz?
Biz mi neredeydik? Şeydeydik biz. <laughs> Asu Ela, biz saklambaç oynuyorduk. İşte sonra ben saymaya başladım. Sonra kafamı kaldırdım. Buraya geldim. Mutfağa baktım. Dışarı baktım. Yani bir türlü şey yapamadım.
Tamam neyse. Siz ellerinizi yıkayın, ben makarnayı hazırlayacağım.
Ama Asu Ela.
Hadi ama ellerinizi yıkamadan yemek yiyemezsiniz. Hadi hadi.
Ama
Özellikle de Steffie ellerini iyi yıkasın lütfen.
ben de sana onu anlatmaya çalışıyorum.
Tamam. Sorun değil. Evet, makarna hazır. Altını kapatabiliriz. Frankie, Steffie, hadi ama yemek hazır bile.
Of Asu Ela.
Hadi otur otur. Domatesi unuttum. Hı? Burası niye açık ya? Bak ya, fırının kapağı da açık. Makarna. Steffie hala ellerini mi yıkıyor?
Hayır Asu Ela yok.
Steffie, hadi ama yemek hazır, kaç kere söyleyeceğim. Bu burada kalsın, meyve suları. Neredeydi? Barbie nereye koyuyordu? Heh, şuraya.
Steffie, senin orada ne işin var?
Orada mıymış?
Nasıl yani? Bunca zamandır yoktu ve sen bana söylemedin mi?
Ne? Ben sana bu zamandır söylemeye çalışıyorum. Beni dinlemedin ki.
Ben mi dinlemedim?
Evet, sen beni dinlemedin. Ha, bir sürü anlatmaya çalıştım. Hep beni elimi yıkamaya falan gönderdin.
Saçmalıyorsun Frankie. Neyse tamam, dinlemek istemiyorum. Steffie, hadi çık şuradan. Of. Hadi bakalım Steffie, ellerini yıka, doğru yemeğe.
Ah, ben gidiyorum.
Sana ne oluyor Frankie? Otur bakalım. Steffie, ne biçim bir yer bulmuşsun saklanmak için? Lavabonun altı. Ya seni bulamasaydık? Sonra ben annene ne derdim? Bana emanet ettiğin çocuğu ben başkasına emanet ettim. O da kaybetmiş mi?
<laughs> Evet, tam böyle oldu.
Hiç komik değil. Ben de bana emanet edilen bir şeyi başkasına emanet etmeyeyim. Hiç doğru değil. Görüşürüz.